Durumu nasıl doktor?
İyiye gidiyor.
Ne olduğunu anlayabildiniz mi?
Kanında yüksek miktarda sentetik morfin bulduk. Çok güçlü bir ağrı kesici. Ancak kırmızı reçeteyle satılır. Tabii yüksek dozda öldürücü olabiliyor. Zaten ambulansta kalbi durmuş. Neyse ki arkadaşlar hayata döndürmeyi başarmışlar.
Boğuşma ya da darp izi var mı?
Hayır.
Peki ya enjeksiyon izi?
Baldırındaydı.
Peki ne zaman konuşabilir duruma gelir?
Bir şey söylemek zor. Bekleyip göreceğiz.
Peki. Kendine geldiğinde beni haberdar ederseniz, yani ilk ben konuşmak isterim.
Tabii, nasıl isterseniz.
Parmak izi ve swab örneği alabilir miyiz?
Arkadaşlara söyleyeyim yardımcı olsunlar.
Tamam, sağ olun.
Şırınga. Yeni bulmuşlar. Ben getirdim. Acil. Ne oldu bizim parmak izleri?
Yeni başladım.
Oo, yani ben şimdiye çoktan raporu hazırlamıştım be kızım.
Ne kötü. Hiç sevmem acele etmeyi.
Bu işte. Ben birden hemen olsun istiyorum her şey.
Fazla tez canlı olmak iyi değildir Selimciğim. Hayatı ıskalarsın sonra.
Biraz ağırdan al diyorsun yani, öyle mi?
Benim görüşüm. Tabii sen bilirsin.
Ama sen de çok fazla sağlamcısın be kızım.
Ne yapayım? İşim onu gerektiriyor.
Benim işim de tez canlı olmayı gerektiriyor.
Zeynep.
Efendim Ayşe Hanım?
Elinde ne varsa bırak. Acil bir DNA analizi geldi.
Tabii hemen ilgilenirim.
Onunla ilgilen.
Bizim parmak izleri ne oldu ya?
Duymadın mı? Acele dedi.
Ciltteki iğne izleri mağdurun ölmeden önce yaşadıklarına ilişkin çok değerli bilgiler içerir. Otopsi sırasında bu bölgeden alınan doku parçası incelenir, bulunan madde her ne ise kanda ve organlardaki düzeyi araştırılır. Böylelikle hem ölüm nedeni hem de iğneden sonra yaşanan süre hakkında bir fikir elde edilmiş olur.